Evet arkadaşlar, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Uzun süredir, 3 sene gibi bir süredir herhangi yeni bir video, Excel videosu atmıyordum. Aslında baktım sonra bazı videolar ciddi manada hani izlenmiş, güzel yorumlar da okudum. Bundan dolayı malum sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte de mümkün mertebe evde kalmaya çalışıyoruz işimiz dışında. Ve videoları arttırmaya karar verdim. Bakalım, Excel'de bir 13 video çekmiştik. Şimdi de o videoların üstüne veri doğrulamadan başlayarak, yani Excel'deki veri doğrulama özelliğinden başlayarak VBA hariç bütün üst menüleri de sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ve sırayla gideceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim size. Veri doğrulama nedir? Basit manada bir bahsedeyim isterseniz. Veri doğrulama birçok işe yarayabilir. Yani içinde 3-4 tane görevi var. Bunu bir örnek üzerinde anlatacağım yine ben size arkadaşlar. Mesela sol tarafta şurada isim listem var benim. İşte Esra, Mustafa, İrem, Almila, Efe, Burcu, Sinan diyor. Cinsiyet ve ortalamaları var bunların. Tabii bu daha kompleks bir tablo olabilirdi. Şimdi cinsiyet kısmında şöyle bir şey yapacağım ben. Direkt buraya erkek ya da kadın diye yazmayacağım. Bir listeden seçeceğim bunu. Yani bu nasıl oluyor? Mesela bir sosyal medya hesabına üye oluyorsunuz veyahut işte bir mail üyeliği alıyorsunuz. O zaman size cinsiyetinizi sorduğunuzda bir ok işareti çıkar. Siz seçenekten seçersiniz. Ya da bulunduğunuz ili ne yaparsınız? Gidip de mesela o 81 tane seçenekten seçersiniz. Doğum tarihinizi hakeza aynı şekilde yaparsınız. Ondan dolayı arkadaşlar bu bize bir kolaylık sağlıyor ve tabloları daha şık bir hale getiriyor. Cinsiyet kısmında bunu yapacağız. Ortalama kısmında da yine veri doğrulama kullanarak bu sefer şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Mesela bazı kişilerin ortalamasını kağıttan bakıyorsunuz, Excel'e geçiriyorsunuz. Bir sıkıntı yaptınız, 0 ile 100 arasına girmediniz notunu, 105 yazdınız ya da içerisine A yazdınız, B yazdınız gibi. Böyle bir şey yaptığınızda hatalara mahal vermemek için Excel'imizi, yani bizim tablomuzu, Excel'deki tablomuzu daha güvenilir hale getirmek için arkadaşlar buraya bir uyarı vereceğiz. Mesela siz yanlışlıkla oraya 105 yazdınız mesela ortalamaya. Bu olamayacağı için ekrana işte dank diye bir uyarı gelecek ve sizden tekrar buradan girmenizi isteyecek. Size bazı şeyler verecek, açıklamalarda bulunacak. İşte lütfen sayılarınız işte 0 ile 100 arasında olsun diyecek. Bu da veri doğrulamanın altındaki bir özellikten yapılıyor arkadaşlar. Sırayla bunları yapacağız. Şimdi öncelikle cinsiyet kısmını yapmaktan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar biz bunu yapmadan önce tablomuzda boş bir yere cinsiyetlerimizi yazıyoruz. Mesela ben şurada J2 hücresine erkek yazıyorum. Hatta büyük yazayım. Erkek yazdım. Bir altına da Kadın yazdım. Ha şunu diyebilirsiniz. Bunu başka bir yere yazabilir miyiz? Elbette herhangi bir hücre kısıtlaması yok arkadaşlar. Mesela sağ tarafa gidersiniz. Daha gözükmeyen bir yere de yazabilirsiniz. Ama ben daha sonra bunun rengini beyaz yapacağım için gözükmeyecek. Yani daha sonra kullanmayacağınız bir yere bir liste oluşturabilirsiniz. Şimdi bunları yazdıktan sonra arkadaşlar geldim. Nereden ben cinsiyetleri seçeceğim? İşte Esra'nınkinden başlayıp Sinan'ınkine kadar. Önce şu kısmı bakın ne yaptım? Seçim işlemi gerçekleştirdim. Başlığı seçtim mi? Hayır. Çünkü cinsiyetin bir erkek kadın bir şey seçemem. Alt kısmını seçerim. Bunu seçtikten sonra bakın yukarıda bildiğiniz gibi bizim menülerimiz var. Burada veri menümüz var arkadaşlar. Veri diye bir menümüz var. Buraya tıklayacağız. Ve veri menümüzden veri doğrulamayı buluyoruz. Bakın şurada. Yani okuna tıklarsanız şurada bir daha veri doğrulama demeniz gerekiyor. Tıkladım. Peki. İçinde 3 tane menüsü olan bir pencere geldi. Bu pencereden arkadaşlar bizim yapacağımız şey ayarlar kısmı ilk başta. Ayarlar kısmında ne diyor bize? Herhangi bir değer. Yani burada herhangi bir değere mi izin vereceksin? Ya da bir sayıya mı? Bir listeye mi? Bir tarihe mi? Mesela metin uzunluğu var arkadaşlar. Burada da şöyle yapabilirsiniz. Mesela bir kelime yazıyorsunuz, isim yazıyorsunuz. Atıyorum 10 karakterden fazla olmayacak, uzun olmayacak gibi ölçütler belirleyebilirsiniz. Biz burada listeyi seçeceğiz. Liste dedim arkadaşlar. Bakın burada liste yazıyor. Alt tarafta kaynak diyor. Bir kere tıkladım üstüne. Diyor ki sizin kaynağınız nerede diyor. Neyin arasından kişi diyor seçim uygulasın diyor. Yani şöyle ifade edeyim. Hangi liste arasındaki ifadeleri seçeceksin diyor. Bana onu göster diyor. Peki biz sağ tarafa ne yazmıştık? J2, J3 hücremizi arkadaşlar şu kısımda. Erkek ve kadın. Direkt bunları seçiyorum beraber birbirine. Bıraktım. Bakın J2 ve J3 araya iki nokta üst üste koydu. Dolar işaretleriyle sabitledi ve kendisi yazdı. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın tamam diyorum. Şu an işlemim bitti. Peki nasıl olacak? Cinsiyette bir şey yok. Esra'nın yanına cinsiyet kısmına tıkladım. Ne oldu arkadaşlar? Bakın özellikle sağ alt köşesinde bir ok işareti çıktı. Bu ok işaretinden bana listede sunuyor. Erkek mi kadın mı? İşte kadın dedim. Seçtim, oraya yazdı. Yaptığım büyüklüğe göre. İşte Mustafa erkek. Herkesinkini buradan bakın listeden seçebiliriz. İşte Almila buradan seçtim. Efe. Ve bu daha basit oluyor ve biraz daha tablomuzu daha güzel hale getiriyor diye düşünüyorum. Bunu başka mesela şeyde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kan gruplarını yazabilirsiniz. Mesela atıyorum boş bir yere A pozitif, A negatif, 0 pozitif, 0 negatif gibi. Ve burada işte 8 tane kan grubunu, 8 tane vardı sanırım.
Kan grubunu burada listeden seçebilirsiniz. Her seferinde tekrar artıya bas, yaz falan, bunlar külfetli işler. Peki bu güzel bir özellik. Dediğim gibi kan grubu olur, il olur, işte bazı özellikleri listeden seçtirmek için sanırım anlaşılmıştır. İkinci kısımda da ortalama bölümünde şöyle bir şey yapacağım. Ortalamaları girerken 0 ile 100 arasında girilecek diye bize bir uyarı verecek. Eğer ki ben yanlış bir değer girersem buraya tekrar girmemi sağlayacak ve ekrana bir uyarı verecek. Bunu neyle yapacağız? Tabii yine veri doğrulamayla yapıyoruz. Ortalama kısmını seçiyorum arkadaşlar, başlığı seçmeden. Tekrar geliyorum veri kısmıma. Buradan veri doğrulamamı tekrar tıklıyorum. Açtım. Burada bakın herhangi bir değer, sayı, ondalık, liste gibi şeyler var. Şimdi buradaki biz ne yapacağız? Sayı gireceğiz değil mi? O zaman ben burada ne dedim? Tüm sayı seçeneğini seçtim. Peki buraya girilen sayılar bir şeyin arasında mı? Bir şeye eşit mi? Eşit değil mi? Aynı filtreler gibi, daha sonradan onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Ne olacak? Arasında olacak. En az kaç girilebilir not olarak? 0 diyeceğim. En fazla da arkadaşlar yazıyorum. 100 diyeceğim. Peki bunu girilebilir. Bir iki tane daha menü var yanında. Bunlar nedir? Bunlardan bahsedeyim. Giriş iletisi. Giriş iletisi şu. Eğer mouse'u üzerinize getirdiğinde, hani mouse'u gelip de ben burada ortalama yazma yerinin üzerine getirdiğimde bana açıklama yapıyor. Hani sağ alt köşesinde bir kare içerisinde metin kutusu gibi bir şeyde işte lütfen şunu giriniz, lütfen şununla şu arasındaki sayıları giriniz gibi. Yapalım şimdi, oluşturduktan sonra ne yaradığını göreceksiniz arkadaşlar. Başlığım ne olsun bu? İşte dikkat olsun. Dikkat dedim. Aslında büyük de yazabiliriz bunu. Daha hoş olur. Dikkat dedim. Giriş iletisi ne olsun? Giriş iletisi de şu olsun. Değerler 0, 100 arasındadır diye bir uyarı aklımıza gelmesi için. Gelelim hata uyarısına. Hata uyarısında da arkadaşlar uyarı, bilgi ve durma formunda şeyler var. Ben buradan durmayı kullanacağım. Diğerlerini de kullanabilirsiniz. Çünkü tekrar değiştirilmemesini istiyorum. Yani adam anlasın yanlış girdiğini ve tekrar girmek zorunda olsun. Ben durmayı daha çok kullanıyorum bu konuda. Ve burada bir tik işareti olması gerekiyor arkadaşlar. Genelde bu yani işaretli olarak gelir. Eğer değilse buradaki hata uyarısını göster diye şu kısma tik işareti koyarsınız. Başlığım ne olmasını istiyorum? Mesela kendi bilgisayarınızın ismini verirsiniz, projenizin ismini verirsiniz. İşte ne olabilir? Okulum Okulum olsun başlık. Hata iletisi ne olabilir? Bu kişi yanlış girdiğinde çıkacak olan uyarı. Hani ekrana dedim ya dank diye bir pencere gelecek. İşte orada çıkıyor. Orada ne der bize? Lütfen girdiğiniz yanlış değeri düzeltiniz diye bir bize uyarı versin. 3 nokta. Sonra tamam diyorum. Bakın tamam dedim. Ne oldu arkadaşlar? Geliyorum. Bakın Esra'nın üstüne tıkladım. Mouse'la geldim. Ne diyor? Dikkat diye. Hani ilk yazdığım o giriş iletisi kısmında değerler 0-100 arasındadır diye bize uyarı veriyor. Hepsinde bunu diyor. Ama yani eskaza bunu unuttuk. Direkt ortalamayı yanlış yazdık ve doğru yazdık. Bakalım nasıl olacak, deneyelim. Esra'nın not ortalamasına ben geldim. 95 yazdım. İkinciye geçtim. Bir sıkıntı verdi mi? Vermedi. Diyelim ki Mustafa'nın not ortalamasına burada yanlış bir şey yazacağım. İşte 45 yerine bir tane daha bastım. 455 dedim. Hemen aşağı geçtiğimde bakın aynı saat 3. Bize açılan pencerenin, veri doğrulama penceresinin sağ kısmında, yani 3. menüsünde yaptığımız şey. Bakın başlığı nedir? Okulum oldu oraya yazdığımız ve lütfen girdiğiniz yanlış değeri düzeltiniz diye bize uyarı veriyor. Yeniden dene dediğimde buraya ne yapıyor? Tekrar giriyoruz. Bir kere daha yanlış girelim. Aşağı indik. Bakın yine aynı şey. İptal dediğimiz zaman bile oradaki değeri siliyor ve bizden kesinlikle doğru girmemizi istiyor arkadaşlar. Bunlar da bakın herhangi bir sıkıntı yok. Hepsinde bunu yapacaktır arkadaşlar. Yanlış yaptığımız zaman ekrana güzel bir ileti verecektir. Bu da ne olur? Tablonun tabii daha güvenli, güvenlikten ziyade biraz daha kaliteli olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Veri doğrulama bu kadar. Aslında içinde daha farklı alt bölümler var. Tabii tablonuzda seçeceğiniz listeye göre değişir. Kısıtlama vereceğiniz şeye göre değişir. Mesela kendiniz metin uzunluğuna göre bir kısıtlama yapabilirsiniz çalışmak için. Bunun dışında anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Mümkün mertebe hangi Excel'de özellik hakkında video istiyorsanız belirtirseniz o konu hakkında da video çekmeye çalışırım arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi akşamlar.